Saati neyse öyle konuş.
Konuş Barış. Şu an saat kaç?
Evet, e, şu an e, saat bir buçukta kalktık. Şu an saat dört buçuk. Yoğun kar yağışı altında Hirfanlı ördek avına doğru.
Kaman yolu üzerinden de gidiyoruz şu an Sarıkışla'ya doğru. Ama fazla da kar var şu yollarda. Arkadaşlar da şöyle çekemeyeceğim ama görünüyor mu? Görünmüyor. Flaş açalım hemen. Arkadaşlar da şöyle çekelim ki
Everybody.
avcılık bu kadar zor ve şefkatli bir iş.
Deli bir işti. Zır deli bir iş size.
Vızıklı vızık.
Evet, bir izleyelim, kapat da.
Kendimi de çekeyim şöyle.
Evet, baş deli, delilerin başı bu da.
Tekrar av sahasında görüşmek üzere.